X'e başlıyor.
Başlıyor.
Abone olsan.
Biraz salaklarsa hemen başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, <laughs> bugün sizlerle beraber Lollipop'un biliyorsunuz ki güçleri var.
Evet arkadaşlar.
Ben Vesile ile gizli bir şey konuşuyorum. Veya Maya'yla, Buzi ile falan gizli bir şey konuşuyorum. Geliyor ve böyle duyuyor. O benim sinirimi bozuyor. Yani güçlerin olmasını istemiyorum ben. O yüzden bugün Vesile ile beraber güçlerini götüreceğim.
Ben bir iksir yapacağım. Beraber de canım. Ben yapacağım iksiri ben.
Evet. Şimdi iksir ver bakalım.
Dur bir dakika canım, öyle elime çantamı koyup veremiyorum. Sihirle yapıyorum. Ya, dibime girme piç olmuş gibi ya. Biraz uzağımda dur bebeğim.
Evet tamam. Kamera arkası. Ya Vesile nerede?
Bebeğim nerede? Ha, o altta ya.
Ne bileyim.
Baksana.
Ha.
Altta ya.
Videoyu durdurur senin yüzünden.
Al bebeğim, verdim.
Arkadaşlar ve Lollipop'un içeceği iksir. Bunu içtiğinde donacak ve sonradan bu ne falan diyecek, şoka girecek.
Evet.
Yani
Dünyadan 5 saniye kamera olmayacak.
evet arkadaşlar, öyle olacak. Sonra da güçleri gidecek. Videomuz birazcık kısa sürebilir. Ama hiçbir şey olmaz. Hadi görüşürüz. Ben seni öpeyim.
Görüşürüz bebeğim ya.
Lollipop?
Efendim canım, nasılsın?
Reklam çıktı. Evet. Ben şimdi sana bu elimdeki su öyle bir güzel ki.
Yemin et.
Evet gerçekten emin ederim.
Tamam, hemen bana ver, içeyim bir kere. Bakayım.
Al iç.
Su değil mi bu? Yoksa bak belki ilaç milaçtır valla.
Evet su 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 su.
Bak benim göçe şey değil değil mi? Tamam, ver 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 hemen.
Al iç. Arkadaşlar dondu. <gasps> Şimdi biraz sonra ne oluyor ya falan diyebilir. Şoka girebilir arkadaşlar.
Oh, oh, ne oluyor? Ne oluyor be? Aa, yardım. Ne oluyor? Kız sen bana ne verdin? Ay.
Arkadaşlar! Evet. Hemen koyayım seni. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Arkadaşlar sihirini götürdüm. Yes. Yes be. Oh, sonunda artık beni hiç duyamayacak. Allah'a şükür ya arkadaşlar. Mıştım. Vallahi bunun hevesine bir dans edelim arkadaşlar. Yes. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.